Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci dönem birinci yazılı soruları yayınlandı arkadaşlar. Örnek sorular yayınlandı ve ben de şimdi çözümlerine başlayacağım. Burada kazanımlar da yazıyor arkadaşlar. Senaryoların kazanımları var. Bunları isterseniz PDF'i indirdiğiniz zaman inceleyebilirsiniz. Ben şimdi ilk senaryonun ilk sorusunu çözmeye başlıyorum. Aşağıdaki dairelerin içinde iki farklı ondalık gösterimin basamak değerleri yazmaktadır. Buna göre bu ondalık gösterimlerin toplamını bulunuz diyor. Şimdi bir sayının basamaklardaki sayıların değerlerini topladığınız zaman sayının kendisini verir arkadaşlar. Ama ben bunları böyle alt alta yazıp yapmayacağım. Şu şekilde yapacağım. Virgülü koydum. Bunlar bir ondalık sayı ve buradaki direkt mesela burada 5 yazıyor. Bu 5 çarpı 1'den geldi arkadaşlar 5 basamak değeri. O yüzden nedir? Bu birler basamağındadır. Buraya direkt 5 yazıyorum. Sonra üstünü çizdim. Burada kim var? 0 tam 10'da 7. Demek ki bu onda birler basamağında, burası da 7. Sonra 30'a gelelim. 30 onlar basamağında, çünkü sırada burada onlar basamağı var. Karışık da yazabilirsiniz ama işte sınav heyecanıyla işte basamakların yerini karıştırmamak için bence birazcık kontrollü gitmenizde fayda var. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? 3. Sonra bakın yüzler basamağında kim var? 4. Bunu da yazdık. Sonra şurada sırada kim var? Yüzde birler basamağı var. Orada da 1 varmış. 1'i yazdık. Sonra burada sırada kim var? Binde birler basamağında 6'ymış. İlk sayımız bu. Sonra ikinci sayımıza geçiyoruz. Bu ondalık gösterimlerin toplamını bulacağımız için virgüller alt alta gelecek şekilde arkadaşlar hizalayacağız. Ve normal toplama işlemi yapacağız biliyorsunuz. Ondalık gösterimlerde toplama işlemleri bu şekilde. Biz ne yapıyoruz şimdi? Yine aynı mantıkla. Bakın burada 2 var birler basamağında. Burası 2 olacak. 0 tam onda 2 var. Şurada tekrar 2 yazıyor. Sonra burada da yine bunun da onlar basamağındaki sayı 3'müş. Buraya 3 yazdık. Yüzde birler basamağında 5 yazıyor. Binde birler basamağında 1 yazıyor. Ve yüzler basamağında da 7 yazıyor arkadaşlar. Topluyoruz. 6 1 daha 7, 5 1 daha 6, 7 2 daha 9. Virgülün altına virgül yazdım. 5 2 daha 7, 3 3 daha 6, 7 4 daha 11. Nedir? 1167 tam binde 967'dir arkadaşlar ikisinin toplamı. Evet, geldik ikinci soruya. Kare ve üçgen birer doğal sayı olmak üzere diyor. Zeynep bu şekilde kesir gösterimi yapıyormuş ve 0 tam %48 olarak yazmıştır ondalık gösterimini diyor. Bu işlemin sonucu en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Önce bunu bir kesir gösterelim. 48 bölü 100 yazdık. Ne yapıyorduk? Sayının tamamını yazdık. Sonra Paydaya geçiyoruz. 1'i yazdık buraya. 0'ın 0 demeyelim. Virgülün sağ tarafında kaç tane sayı varsa o kadar 0 atıyoruz. Hatta okurken de zaten aynı şekilde söylüyoruz. 0 tam %48. Bakın %48 şeklinde. Şimdi geldik sadeleştirmeye. Bunları sadeleştireceğiz. Aklıma ilk 4 geldi arkadaşlar. 4 ile sadeleştirelim. 48'i 4'e bölerseniz 12 olur. 100'ü 4'e bölerseniz 25 olur. 12 ve 25'in ortak başka böleni olmadığı için arkadaşlar sadeleştirme işlemi burada biter. Ne yapacağım şimdi? Burada bakın kare olarak verdiği 12'ymiş, üçgen olarak verdiği de 25'miş. Bu ikisinin toplamını en az olmasını istiyor. Zaten biz de en az olacak şekilde sadeleştirdik ve ne yapıyoruz? Şimdi bunları topluyoruz. Burasına geldi arkadaşlar cevabımız 37. Gelelim 3. soruya. Poyraz'ın 22 tane kırmızı, 18 tane mavi, 25 tane beyaz ve 35 tane yeşil bilyesi vardır. Poyraz'ın mavi bilye sayısının toplam bilye sayısının kaçta kaçı olduğunu yüzde sembolüyle gösteriniz diyor. Gösterelim. Mavinin hepsinde mavi yüzde kaçtır diyor. Hepsinde. Hepsini bulmak için ne yapacağım şimdi? Hepsini topluyorum. Bütün bilyelerin sayılarını toplayacağım. 22, 18, 25 ve 35 arkadaşlar. Mavi kaç tane var? 18 tane var. Şimdi toplayalım. Burası ne yapacak? 50, 60 yaptı. 8, 2, 10. Burası da 40 yaptı. 40, 60 daha da ne gelir arkadaşlar? 100. Pay kısmına hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Zaten 18. %18'miş. Yüzde sembolüyle de nasıl gösteriyoruz? %18 şeklinde gösteriyoruz. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki eşitliklerde kare ve üçgen yerine yazılacak sayıları bulunuz. Şimdi arkadaşlar %68 biz bunu kesir olarak gösterirsek nasıl gösteriyoruz? 68 bölü 100. Bakın 25 4 ile çarpılarak 100 yapılmış. O zaman ben 68'i 4'e bölersem eğer kareyi bulurum. Çünkü buradaki sayı da 4 ile çarpılıp 68 yapıldı. 6'nın içerisinde 4 bir kere var. Burası 4, 2 kaldı. 28'in içerisinde 4, 7 kere var. 7 kere 4, 28 diyorum ve bitirdim. O zaman kare ne geldi arkadaşlar? 17. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. 55 bölü 100. Bakın 11'i 5 ile çarptı, 55 yaptı. Demek ki üçgeni de ben 5 ile çarpacağım, 100 yapacağım. Hangi sayıyı 5 ile çarparsanız 100 yapar? O da tabii ki nedir arkadaşlar? 20'dir. Yani üçgenimizde ne geldi? 20. Sınavda size ne diyebilir? İşte üçgenle kareyi topla, işte farkını al, çarp da diyebilir arkadaşlar.
Aşağıdaki tabloda internet üzerinden yemek siparişi verilebilen bir sitedeki restoranlara ait lezzet ve hız puanları verilmiştir. Bu internet sitesinde lezzet puanının %60'ı ile hız puanının %40'ı toplanarak bir restorana ait puan belirlenmektedir. Buna göre bu restoranların puanını hesaplayarak 80'in üzerinde olanı yazınız diyor. Olan restoranları yazınız diyor. Şimdi nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz bakın. Lezzetin %60'ı. 70'i direkt 100'e bölemezsek eğer ne yapıyorduk arkadaşlar? 60 ile çarpıyorduk. Sonra 100'e bölüyorduk. Bakın size kısa yol gösteriyorum. 70 çarpı 60 bölü 100 yazdık. Buradaki sıfırla buradaki sıfırı, buradaki sıfırla buradaki sıfırı sadeleştirdik ve 6 kere 7 ne diyoruz arkadaşlar? 42. Buradan %60'ını şöyle yapalım. %60, burası da %40. %60'ını hesapladığınız zaman 42 gelecek. Hızın da %40'ını hesaplayalım. 80 çarpı 40 bölü 100 diyorum. 2 tane sıfır şunları sadeleştirdim. 8 kere 4'ten ne geldi arkadaşlar? 32. Şimdi bunların ikisinin puanlarını topla diyor. 2, 2 daha 4, 4, 3 daha 7. A'nın puanı 74 geldi. 80'in üzerinde değil. Şimdi geldim B'nin lezzet puanı 60'mış. 60 çarpı 60 bölü 100. Şunları sadeleştirdim gene. 6 kere 6'dan ne geldi? 36. 90'ın da %40'ını hesaplıyorum. Şu 2 0 sadeleşti. 9 kere 4'te ne geldi arkadaşlar? 36. 36, 36 diye daha da ne gelir? 72. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Bakın biz hep burada ne yaptık? 6 kere 7 42. 6 kere 6 36. Şuradaki sıfırlar paydadaki sıfırlarla sadeleştiğini gördüm ve ben artık şu pratikliğe kavuştum. Diyorum ki 9 ile 6'yı çarparsam 54. 8 ile 4'ü çarparsam 32. 8 ile 6'yı çarparsam 48. 9 ile 4'ü çarparsam 36. Bu şekilde de kısaca işlem yapabilirsiniz. Bunu yapmak istemeyenler sağ taraftaki gibi işlem yapabilirler arkadaşlar. Şimdi 54 ile 32'yi topluyoruz. Kaç yapar? 86. 48 ile 36'yı toplayalım. Burası 4, 7, 84 yaptı. 80'in üzerinde puan olanlar kimlermiş? C ve D restoranlarıymış arkadaşlar. Gelelim 6. soruya. Modelleri verilen temel geometrik kavramların sembolle gösterimlerini ve okunuşlarını aşağıdaki tabloya boşluklara yazınız. Okey, yazalım. Ben birer tane falan yazacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Burası neymiş? PR. Bakın bu bir parça. Bitmiş. Bir doğru parçası. Şu şekilde gösterebilirsiniz. Buraya da ne diyelim? P, R doğru parçası.
Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi buraya gelelim. Bu ne? ST doğrusu. ST doğrusunu bu şekilde de gösterebiliriz. Şu şekilde de gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın üstündeki yani geometrik kavramı direkt buraya küçük bir sembol olarak yazıyoruz her zaman. Bu böyle. Bu nedir? Bu da ST doğrusu. Sonra buraya geldik. Bakın ışın diğerleri gibi değildi. Yani siz bunu kalkıp işte RP doğru parçası şeklinde de gösterebilirsiniz. Ya da burayı TS doğrusu diye de gösterebilirsiniz. Ama ışında böyle bir şey söz konusu değil. Işının başlangıcını arkadaşlar o üstüne koyacağınız sembole göre yazmalısınız. Burası V, Y ışını. Ya da bunu işte Y'den başlatmak istiyorum derseniz, Y, V yapmak istiyorum derseniz o zaman oku bu tarafa doğru koymalısınız arkadaşlar. Bu da nedir? V, Y ışını. Evet, bu tabloda bu kadar. Şurası pek güzel olmadı ama şunu düzeltelim. Aşağıda kareli kağıtta çizilmiş doğrulardan hangilerinin kesişen, hangilerinin paralel doğru olduklarını yazınız diyor. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Paralel doğrular hiçbir ortak noktası olmayan doğrulardır. AB doğrusu ile CD doğrusu paraleldir. Kesişenler nelerdir arkadaşlar? AB ile EF ve tekrar AB yazmıyoruz tabii ki. Ne yazıyoruz arkadaşlar? CD ile FE. Bunlar da kesişirler. Evet, bu kadar yeterli bence de gayet. Geldik 7. soruya. Burada ne diyor? Bu açıların çeşidini belirleyerek sembolle gösterimlerini tablodaki boşluklara yazınız. Yazalım arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne var? Açıları nasıl okuyorduk? MLK açısı ya da KLM açısı arkadaşlar. Açıyı ne yapıyorduk? Buradaki harfi ortada bırakacak şekilde isterseniz işte bu taraftan, isterseniz bu taraftan okuyabiliyorsunuz. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bakın şurasının 90 derece olduğunu varsayarsak 90'dan büyük olduğu için bu bir geniş açıdır. Geniş açı nerede? Burada. Böyle yazalım. KLM açısı. Bunu hallettik. Sonra geldik bakın FED açısına dar açı olduğu çok bariz bir şekilde görünüyor. 90 dereceden küçük olanlar da bizim için nedir? Dar açıdır. Bakın PTS'de dik olduğu çok aşikar bir şekilde görünüyor. PTS açısı. Bu da gitti, bu da gitti. Şimdi bakalım. Bakın N, O, R'ye bakın. Tam ortadan geçmiş. Tam ortadan geçmiş. Demek ki bu da dik açıdır. N, O, R açısı. Bu da gitti. Şunun da geniş olduğu arkadaşlar çok bariz bir şekilde belli. A, B, C açısı. Bu da X, Y, Z açısı da dar açı. X, Y, Z Açısı da dar açı. Evet, bir tabloyu daha doldurduk. Bakalım. Geldik senaryo 2'ye. Senaryo 2'de de arkadaşlar 5 tane sorumuz varmış. Bir tanesi basit bilişsel diyor. 4 tane karmaşık bilişsel varmış. Hadi bakalım. Geldik senaryo 2'ye. Tunahan parasının 16'da 7'si ile mont, 4'te 1'i ile de ayakkabı almıştır. Buna göre Tunahan'ın geriye kalan parası tüm parasının kaçta kaçıdır? Önce bir ne kadar harcadı bunu buluyoruz. 7 bölü 16 artı 1 bölü 4 yapıyoruz. Burayı 4 ile genişletiyoruz. Neden? Çünkü toplama yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir. Burası 7 artı 4 bölü 16. Ben ortak paydada yazmayı seviyorum. Ve burası nedir? 11 bölü 16. Parasının tamamı 16 bölü 16'dır. Bize geriye kalanı sorduğu için ben harcadığını çıkartıyorum arkadaşlar. Geriye ne kadar kalır? 16'da 5'i kalır. Geldik ikinci soruya. Buna göre dedi sembollerine karşılık gelen ondalık gösterimleri bulunuz. Bu ondalık gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Tamamdır. Şimdi bir kere ne yapıyorduk? Sayı doğrusunda en solda olan en küçük oluyordu, değil mi? Ama burada hepsi de eşit aralıklarla bölünmediği için o şekilde bakamıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, burası nedir arkadaşlar? Kare diye gösterdiğimiz 2 tam 10'da 7 şeklinde söyleyebiliriz. Sonra buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üçgen nedir? Üçgen 2 tam 5'te 3 mü? 5'te 3. Bunu 2 ile genişletirseniz 2 tam 10'da 6 olur. Yüzde yazdım, inanmıyorum. Burası 10'da 6 olacak. Sonra bu tarafa bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Burası da kaç dedik? 1, 2, 3, 4, 5. 2 tam 8'de 5 arkadaşlar. Bunda ne yapıyorduk? 1000'de gösteriyorduk değil mi? 125 ile çarpacağız 1000 yapmak için. 2 tam 1000'de 125'i 5 ile çarparsanız ne olur? 625 olur. Şurası da 625. Bu da 2,625 şeklinde yazılır ki yıldız. Şimdi bunların virgülden sonra kaç tane basamakları var? Bir tane. Burada 3 tane var. Biz bunları da şöyle yapalım arkadaşlar. Görmesi daha rahat olsun. İsterseniz artık virgül yokmuşçasına konuşabiliriz. 2600, 2700, 2625. Küçükten büyüğe doğru istemiş. Ne yapıyorum? 2600. Bu neydi? Üçgen miydi? Çok çirkin bir üçgen yapmışım buraya. Olsun. En küçük bu. Sonra 2625 gelir. O da yıldız. Sonra da kim gelir arkadaşlar? Kare. Sıralamamız da küçükten büyüğe bu şekilde. Geldik 3. soruya. Kendi aralarında özdeş mavi ve kırmızı kitaplar bir rafa iki farklı şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Kitaplar şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde rafta 16 tam %18 santim boşluk kalmaktadır. Şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde ise rafta 13 tam %42 santim boşluk kalmaktadır. Buna göre kırmızı kitabın kalınlığının mavi kitabın kalınlığından kaç santimetre fazla olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir şekli inceliyorum. Bakın burada bir tane kırmızı var. Burada bir tane kırmızı var. Burada bir tane mavi var. Burada bir tane mavi var. Yani şu seviye her ikisi için de eşit mi? Bakın şöyle yaparsak. Evet. Şimdi bunları görmezden gelirsek, şurayı görmezden gelirsek. Bakın bizden kırmızı kitabın mavi kitaptan ne kadar kalın olduğunu istiyor. Ben 16-18'den 13-42'yi çıkartırsam zaten aradaki farkı bulurum değil mi? Hiç başka bir atraksiyon yapmama gerek yok. 16-18'den 13-42'yi çıkartıyorum şimdi. 8'den 2 çıktı. 6 kaldı. 11 burası 5. 11'den 4 çıkarsa kaç kalır? 7 kalır. 5'ten 3 çıkarsa da 2 kalır. 2,76 santimetre fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi hiç atraksiyona, action'a gerek yok. Direkt bu şekilde tabloyu inceleyerek görebiliriz. Lezzet puanı, hız puanı sorusu. Bunu çözmüştüm. Tekrar çözmüyorum. Geriden inceleyebilirsiniz. Evet, aşağıdaki kareli zemin üzerinde AB doğru parçası ve C noktası verilmiştir. Onur AB doğru parçası ile eşit uzunlukta bir CD doğru parçası çizmek istiyor. Bunun için kareli zemin üzerinde C noktası ile birleştirebileceği bir D noktası işaretleyecektir. Buna göre Onur'un işaretleyeceği D noktasını kareli zeminde göstererek C noktasına göre konumunu yazınız diyor. Çok müthiş, çok harika bir soru olmuş arkadaşlar. Bunları çözmenin şöyle bir yöntemi var. Ne yapıyoruz? Üçgen oluşturuyoruz. Bakın şurada bir üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4 tane dikey var. 4 tane dikey. 1, 2, 3 tane yatay var. Siz şimdi C'den herhangi bir yere 4 dikey, 3 yatay olacak şekilde ne yapabilirsiniz? Herhangi bir yerde bir üçgen oluşturup yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapmak istiyorum. 3 tane yatay. 1, 2, 3 yaptım. Şimdi 4 tane dikey. 1, 2, 3, 4. Şurasına biz D noktası dersek eğer, hop ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın CD doğru parçasını çizdik. AB doğru parçasının da uzunluğu eşit oldu. Şimdi bize ne demişti? D noktasını konumunu C noktasına göre göster. C noktasından biz ne yaptık arkadaşlar? 3 birim sağa gittik. Sonra da 4 birim yukarı giderek arkadaşlar D noktasını bulduk. Geldik 3. senaryoya arkadaşlar. Burada 9 tane soru varmış ve hepsi basit bilişsel düzeydeymiş. Bakıyoruz. Aşağıda 100 eş parçaya bölünmüş kağıdın bazı parçaları boyanmıştır. Bu kağıdın eş parçalarından kaç tanesi daha boyanırsa oluşan modelde boyalı bölgeye karşılık gelen kesirin ondalık gösterimi 0 tam %75 olur. 0 tam %75 olmasını istiyor. Şimdi kaçı boyalı? 10, 20, 30, 40, 50. Şurada 50 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane boyanmış. Yani ne kadar boyalı arkadaşlar? 55 tane. 0 tam %55 tanesi boyalı. Çıkartma yaparsak 0, 2, Ne yaptı? 0 tam %20. Kaç tanesi daha boyanırsa? 20 tane daha boyanırsa arkadaşlar 0 tam %75 olur. Geçtik ikinci soruya. Aşağıdaki sayı doğruları kendi içinde eş parçalara ayrılmıştır. Üçgen ve kare sembollerine karşılık gelen ondalık gösterimleri bularak yüzde sembolüyle gösteriniz. Şimdi burası 0,1, burası 0,2 ise ve burası 10 eş parçaya ayrıldıysa ne yapıyoruz? Buralara birer tane 0 atıyoruz. Sonra 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve burası ne geldi arkadaşlar? Üçgen 0, 18, 0 tam %18 geldi. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 bölü 5 ondalık gösterim nedir? 4 bölü 10'dan yüzde sembolüyle göstermemizi istiyor yalnız. Şurası %18 olur. Kare arkadaşlar nedir? Bakın 4 bölü 10 sa buraya bir tane 0 at. Buraya da bir tane 0 at. Bu da ne gelir? %40 gelir. İşte cevabımız bu kadar. Geldik 3. soruya. Toplama ve çıkartma işlemleri var ondalık gösterimlerle ilgili. Ne yapıyorum? Virgülü alt alta getirecek şekilde, hizalayacak şekilde yazıyorum. Şöyle yazdım. Burası da şöyle arkadaşlar toplayalım. Burası 8. Toplama işlemi yaparken sıfır tamamlamayı çok gerekli bulmuyorum. Eğer kafanız karışmıyorsa bence önemli değil. 9, 4 daha 13. Buraya 1 getirdi, elde getirdi. Ne oldu? 438. 4, 2, 6, 2, 1, 3, 1. 136 tam 1000'de 438. Ama geldik bu tarafa. 192 tam 10'da 3'ten 115 tam %37 çıkartılacak. Renk değiştireyim. Ne renk alalım? Mor alalım. Ne yapıyoruz? Buraya bir tane 0 ekliyoruz artık. Yani burada kafamız karışır çünkü. Çıkartma yapacağız. 0'dan 7 çıkmıyor. Geldik buraya 2. Geldik buraya 10. 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. 2'den 3 çıkmadı. Geldim buraya 1. Burası ne oldu? 12. 12'den 3 çıktı, ne kaldı? 9. 1 olmadı. Buraya geldik 8. 11'den 5 çıktı. 6 kaldı. 8'den 1 çıktı. 7 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0. 76 tam %93 diyoruz arkadaşlar ve geçiyoruz. Poyraz'ın bilyeleri sorusunu yapmıştık. Yukarıda verilen gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bence bu sorunun aynısını kesinlikle soracaklar. Yani gerçekten çok klasik bir soru. Ben öğrenciyken de vardı. Ben öğretmenken de var ve ben emekli olduğumda da olacak <laughs> arkadaşlar. Bakalım şimdi sıralama yapmamızı istiyor. Hemen hepsini yüzde sembolüyle bence gösterelim. %32. 3 bölü 4 gördüğünüz zaman arkadaşlar.
Kesinlikle ve kesinlikle ne yapıyorsunuz? Hemen bunun 25 ile genişletilmiş hali 75 bölü 100 ve direkt %75 yazıyorsunuz. Yani şu basamağı atlıyorsunuz. 3 bölü 4'ün %75 olduğunu herkesin bilmesi gerekiyor. Sonra geldim buraya %82, %17. Bize ne demişti gene? Küçükten büyüğe doğru. En küçük %17, sonra kim geliyor? %32, sonra %75, %82. Evet, 5. soru da bu şekilde. Geldik 6'ya. Yine buna benzer bir soru yapmıştık. Burası nedir? AB doğrusu. AB doğrusu. Şöyle yapmak çok tatlı geliyor bana. Burası nedir? CD doğru parçası. Hadi bunu da bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Burası da nedir? F ışını. Evet. Zaten bu konudan, yani bu kazanımdan sorulabilecek daha zor bir soru sanmıyorum arkadaşlar. Yani o kadar kolay bir konu. Kareli kağıt üzerinde A ve B noktaları verilmiştir. A noktasının B noktasına göre konumunu belirleyiniz. Bak, A noktasının B'ye göre. Bak, B'den A'yı gör diyor. Görelim. 1, 2, 3 birim aşağı. 3 birim aşağı. Sonra 1, 2. 2 birim sola. Bu kadar. Geldik 8'e. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde AB doğru parçası KLMN noktaları verilmiştir. KLMN noktalarından ikisini birleştirerek AB doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru çiziniz. Hemen ne yapıyorum? Üçgenimi oluşturuyorum arkadaşlar. 1, 2. 2 tane yatay. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dikey. Bakalım hangisi olabilir? Sanki KN olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Bakın. Şimdi öncekinde biz o şekilde denk getirmiştik, yaptık. Ama burada bu şekilde de yapabiliriz. 5 tane yatay, 5 tane yatay, 2 tane dikey de yapabiliriz arkadaşlar. Yani bunların yerinin değişmesinin bir önemi yoktur. Bunun için de çok güzel bir soru oldu. Şuna da direkt KN doğru parçası diyelim. Yani dediğim gibi 2 yatay 2 dikey olabilir. Yani 2 yatay 5 dikey, 5 yatay 2 dikey şeklinde de olabilir. Bu bunun yan yatırılmış halidir sadece. Uzunluğu değişmez arkadaşlar. Geldik 9'a. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde verilen açıların çeşitlerini belirleyiniz ve altındaki boşluklara yazınız. Yazalım hemen. Bakın ortadan geçmiş, ortadan geçmiş. 2 tane orta ne yapar? Bunu dik açı yapar. K, L, M açısı nedir arkadaşlar?
Dik açı. Şöyle yazalım. Dik açı. Sonra buraya geldik. Burası nedir? P, R, S açısı geniş açıdır. Geniş açı. Neden? Bakın çünkü 90'ı geçmiş. Burası 90'dan birazcık daha küçük. O yüzden C, A, B açısı dar açı deriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 90 derece dik açıdır. 90'dan büyükler geniş, 90'dan küçükler dar açıdır ve zaten sorularımız burada bitti. Ben kendim de bir sınav hazırladım arkadaşlar. Onun da çözümünü izlemenizi tavsiye ederim. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Hoşça kalın.